Ramazan'ın dördüncü gününden herkese merhaba. Şimdi zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Önce soğanları zeytinyağında çok az kavurdum. Üzerine patates, havuç ve bezelye ekledim. Bu şekilde de yaklaşık iki üç dakika kavuruyorum. iki adet de kesme şeker ilave ettim ve enginarlarımı açtığım oyuklara koyuyorum. Bu şekilde kavurmuyorum. iki üç dakika yeterli oluyor. Tuzunu ekliyorum ve asıl püf noktası olan limonlu suyu ekliyorum. Bir su bardağı suya bir yemek kaşığı limon ekledim. Limon suyu ekledim. Ağzını folyo ile kapatıyorum ama bu tamamen isteğe bağlı. Ocağın en kısık bölümünde yaklaşık bir saat pişmeye bırakıyorum. Ve afiyet olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.